Evet arkadaşlar, bugün internetten aldığımız bir ürünle e, farları temizlemeye çalışacağız. Ürünü satan kişi sadece ürünü kullanarak farları temizleyebileceğimizi, zımpara yapmamıza gerek olmadığını belirtiyor. Şimdi hep beraber deniyoruz. Farlarımız umarım gözüküyordur. Sarılıkları gözüküyordur. Şu anda sıkıyorum. Evet, üst kısımlardan sapsarı bir leke iniyor. Sanırım gerçekten çıkarttı. Diğer aracımızı temizlemek için önce zımparaladık. Sonra tekrardan cila yapmamız gerekti. Ama bu ürünle gerçekten çıkıyor. Farlarımız şu anda beyaz gözüküyor ama bir de silelim. Şu kısımlarda birazcık çıkmamış. Tekrardan uygulayalım. Evet, büyük bir kısmını çıkartmış. Ya şu kısımlarda Fatih Bey gözüküyorsa. Tekrar uygulayalım. Evet, bu sefer sarılık gelmiyor. Bezimizde de zaten sapsarı şey kısımları gözüküyor mu Fatih Bey?
Gözüküyor.
Evet, ürün güzel bir şekilde temizliyor. Sanırım üstüne bir de cila yapılırsa cilayla daha iyi olacağını düşünüyorum. Şu kısımlarda. Evet. Bir de elimizde cila var aslında. Üstüne cila da uygulayalım mı? Şöyle ucuz bir cila almıştık. Bunu galiba şoktan beş liraya mı almıştık?
Ama bayağı bir temizledi.
Bir de cilayı deneyelim nasıl olacak.
Üstüne bir de cila uygulayalım.
Ne yapıyorsun?
Temizliyoruz Yusuf.
Baba yapma koydum.
Evet, farımıza şu anda bir de cila uyguluyoruz. Elimizde pamuk olmadığı için
Baba yapma koydum.
farımızın üzerine kurumuş olan cilayı çıkartıyoruz. Şu andaki izleri suyla alırız. Evet, farımız ilk günkü gibi tertemiz oldu. Bence gayet başarılı. Şuradaki şeyleri de alalım. Bence çok başarılı oldu. İlk günkü hali gibi. Gayet başarılı. Ürün güzelmiş. Ama üstüne mutlaka bir cila uygulamanız gerekiyor. Bizce güzel.
Bunu bunu da yap.
Lan o yüzünden çıkma bari. Yüz... Evet, öbür farımıza da aynı işlemi uygulayalım. Bakalım bu farda. Elimizi sürttüğümüz zaman zaten üzerinde lekeler belli oluyor. Elimiz takılıyor. Aynı şekilde ürünümüzü uygulayalım. Direkt sıkar sıkmaz sapsarı Lekeler üst kısmında daha fazla. Evet, direkt sapsarı lekeyi hiç silmeden çıkartıyor. Bezimizin temiz bir yerini bulayım. Biraz bekleyelim. Beklediğimiz zaman daha iyi çıkıyor. Dur dur. Evet, bir iki dakika bekledik. Şimdi ürünü siliyoruz. Evet. Sildiğimiz zaman yine farlarımız tertemiz. Farımızın şurasında bir çizik var galiba. Yok, bu çarpmış galiba. Bir daha uygulayalım. Ama tekrar uyguladığımız zaman sarı lekeler bu sefer gelmiyor. Tek seferde temizliyor demek ki.
Bence yeterli oldu gibi bu sefer.
Evet, hani cilaya dahi gerek kalmadan güzelce temizliyor. Bence çok başarılı bir ürün. Ben ürünü sevdim.
Bari linke şeyini at da ürünün adını insanlar bulsun.
Linke, evet.
Anne ne yapıyor?
Almak isteyen olursa ekleyelim aldığımız kişininkini.
Alakanızı.
Bizim ürünle hiçbir alakamız yok. Sadece internetten bulup aldığım bir ürün. Sadece tanıtmak istedim. Güzel oldu mu Yusuf? Yusuf beğendin mi?
Oldu. Oldu.
Oldu mu? Tamam.
Yapacağım taraf.
Buna da cila uygulayalım.
Bence gerek yok.
Yapacağım taraf.
Çünkü bakıyoruz.
Yani ikisini kıyasla.
Bir de arabanın kaç yaşında arabamız?
on bir, on iki
on iki yaşında bir arabamız. on iki yılın kirini iki dakikada çıkartıyoruz.
Ben de ben de
Şey, jantları uygulayalım mı? Bir de jantlarda deneyelim.
uygulanabilir.
Şu yandan çekelim. Nasıl çekeyim? Daha çekelim. Şuralar gözüküyor mu siyahlığı?
Gözüküyor.
Gözükmeme ihtimali yok galiba. Her tarafı simsiyah ama bunu silmeden çıkartması imkansız zaten.
Uladın dala.
Lastiklere de mi yapayım?
Hı?
Al yapayım.
Uladın da.
Şurasında tamam, her yerini yaptım.
Uladın da, uladın da, uladın da.
Bence jant da işe yaramıyor demek ki.
Şey olaraktan çıkartmadı. Silmek lazım. Ya silmeden de çıkartması bence senin jantta imkansız. Silindiği zaman çıkartıyor. Ama silmeden
Ama normalde de zaten silmeden çıkartır ya şey. Sıkmadan bir şey çıkmaz mı onlar?
çıkar mı? Onu da denememiz lazım. Yani bilemeyeceğim.
Öbür jantta deneyelim.
<laughs> Öbür jantta sıkmadan silelim.
Şu tarafını ses abi.
Yani hiç şey bırakmıyor ama
Gel öbür jantta hiç sıkmadan deneyelim bir daha.
öbür janta geçelim.
Ön jant olsun.
Evet, arabanın arka kampanı olduğu için önleri disk. Önleri deniyoruz. Sıkmadan sildiğimiz yok, Fatih kalıyor.
Hmm.
Ama düşme. Belli oranda kalıyor gene.
Hmm.
Çıkartıyor, çıkartıyor. Jantlarda da bayağı başarılı. İnternetten aldık ürünü. İsmi şöyle. Yani otuz altı liraya kapıda teslim aldık. Ürünü beğendik biz. Uygulamak isteyen olursa aşağıya linkini atıyorum. Oradan almak isteyenler alabilir.